C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dün akşam İstanbul'da üniversite öğrencileriyle buluştu. Öğrencilerin soru, talep ve görüşlerini dinleyen Kılıçdaroğlu çözüm önerilerini anlattı. C H P lideri öğrencilerden gelen bir soru üzerine son dönemde gündemden düşmeyen sığınmacı konusuna değindi. Bu göçmenler hangi ülkeden gelmiş olursa olsunlar ülkemizde sayısız fırsata sahipler, kendi istekleriyle ülkelerine neden dönsünler sorusuna Kılıçdaroğlu'nun yanıtı şöyle oldu. Önce bir düzeltme yapayım. Gelenler sığınmacı, göçmen değil. Suriye'de yaşanan iç savaş nedeniyle insanlar hayatlarını savaş ortamında geçirmek istemediler. Can güvenliklerinin sağlanmasını istediler. O sağlanamadı. Dolayısıyla bunlar komşu olan bize, Ürdün'e, diğer ülkelere gittiler. Bize gelenler bizde kalmak istemediler. Daha gelişmiş ülkelere, demokrasi kültürü olan ülkelere gitmek istiyorlardı. Batı'ya, Almanya, Fransa, Kanada, Amerika, Hollanda, İsveç buralara gitmek istiyorlar. Bıraksanız kimse Türkiye'de kalmayacak. Yani baskının olduğu bir yerden kaçıp baskının olmadığı, demokrasi kültürünün geliştiği, kişi başına gelirin yüksek olduğu ülkelere gitmek istiyorlar. Onlar almayınca bizde kaldılar ve Türkiye bir sığınmacılar için hapishane konumunda kaldı. Bu insanların kendi ülkelerinde, kendi kültürleri içinde özgürce ve can güvenlikleri sağlanarak kendi ülkelerinde yaşamaları gerekiyor. Bunun için nasıl bir yol yöntem izlenmeli? Bizim düşündüğümüz yol yöntem şöyle. bir. Suriye ile biz hemen oturacağız, barışacağız. Karşılıklı büyükelçilikler açacağız. İlk büyükelçiler açıldıktan sonra oturup konuşacağız ve tekrar kendi ülkelerine dönmeleri için can ve mal güvenliğinin sağlanması ile ilgili oturacağız. Bir sözleşme yapacağız. Bu sözleşme Suriye ve Türkiye arasında değil, aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in de devreye girmesini isteyeceğiz. Yetiyor mu? Hayır. İkinci bir adım atmamız lazım. Bunlar kendi ülkelerine gittikleri zaman yolları, kreşleri, okulları, hastaneleri olması lazım. Bunların hiçbirisi yok. Bunların tamamını yapmak durumundayız. Bunu Avrupa Birliği fonlarıyla yapacağız. Avrupa Birliği ile gideceğiz, oturacağız. Yeter mi? Yine yetmez. Bu insanların can ve mal güvenliği gerekiyor. Can ve mal güvenliği için bizim de oturup bir protokol yapmamız lazım merkezi yönetimle, yani Suriye yönetimiyle. Ayrıca Birleşmiş Milletler'in de devreye girmesi lazım. Bunlar kendi ülkelerine geldiğinde, evlerine yerleştiklerinde bunlara herhangi bir siyasal müdahale ve baskı olmayacak. Bu güvenliği de alacağız. Yeter mi? Yine yetmiyor. Bu insanlara iş lazım. Daha önce o bölgede Gaziantep'li iş adamlarının, bizim iş insanlarının orada çok sayıda fabrikaları vardı. Onları yine teşvik edeceğiz. Diyeceğiz ki siz gidin fabrikaları yeniden kurun ve bu insanlar orada çalışsınlar. Dolayısıyla kendi ülkesinde evi, yolu, okulu, hastanesi olacak, can ve mal güvenliği olacak. Dolayısıyla da daha rahat, daha huzurlu bir ortamda kendi ülkesinde çalışmış olacak.